Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Ey kalbini arayışa açan güzel insan! Bugün burada olman bir tesadüf değil. Belki de bu video senin için bir uyarı, bir hatırlatmadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Üç kişi var ki kabirde azap görmeyecek. Peki kim onlar? Ve sen bu üç kişiden biri olabilir misin? Şimdi gerçeği öğrenmeye hazır mısın? Bir mezar taşının dibinde yaşlı bir adam diz çökmüş, ellerini semaya kaldırmıştı. Gözlerinden süzülen yaşlar toprağa karışıyordu. Rüzgar hafif hafif uğulduyor, mezarlığın sessizliğine eşlik ediyordu. Sessizlik bir dua ile bozuldu. Ey Rabbim! Kabir karanlığında rahmetini isteyen kullardan eyle beni. Bu yaşlı adamın adı Halit idi. Ömrünü Allah'a kullukla geçirmişti ama kalbindeki bir merak onu son zamanlarda derinden sarstı. Acaba kabirde beni ne bekliyor? Bu düşünce onu geceleri uykusuz bırakıyor, gündüzleri derin tefekküre sürüklüyordu. O gün medresedeki hocası İshak Efendi'yi ziyarete gitti. İshak Efendi ömrünü hadis ilmine vakfetmiş, nur yüzlü, sessiz bir bilgeydi. Halit kapıdan içeri girdiğinde İshak Efendi başını kaldırmadan sordu. Kabir azabından sakınan bir yüz mü var karşımda Halit? Halit şaşırdı. İçinden geçenin bu kadar net anlaşılması karşısında irkildi. Sessizce başını salladı. İshak Efendi yavaşça raftan eski bir kitap indirdi. Tozlarını üfledi ve dedi ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı kulların kabirde hiç azap görmeyeceğini bildirmiştir. Onların kim olduğunu bilmek ister misin? Halid'in gözleri ışıldadı. Evet, Allah aşkına kim onlar hocam? İshak Efendi gözlerini kapadı. Sana anlatacağım evlat. Ama bu sadece bir bilgi değil. Bu bir yoldur. Anlamak ve yaşamak gerekir. İşte böylece Halid'in ruhsal yolculuğu başladı. Onunla birlikte biz de o üç kişinin kim olduğunu, neden kabirde azap görmeyeceklerini ve bu müjdeyi hayatımıza nasıl taşıyabileceğimizi öğreneceğiz. Ama önce şu soruyla başlayalım. Kabir neden bu kadar korkutucu? Kabir, dünyadaki hayatın bitip ebedi aleme geçiş kapısıdır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. İşte bu yüzden orada azap görmekten korunmak, ebedi hayatın selameti için en büyük arayışlarımızdan biri olmalı. Bu sorunun cevabını arayan Halid'in hikayesi bizim de sorularımıza ışık tutacak.
İbrahim yaşlı adamın anlattıklarından sonra kendi iç dünyasında derin bir sorgulamaya başladı. Bir yandan hayatın sıradan telaşları içinde boğulurken, diğer yandan ilk kez ölümden sonrası bu kadar yakıcı bir merak olmuştu içinde. Gecenin karanlığı çökerken kalbindeki boşluk daha da büyüyordu. O sırada yaşlı adam tekrar söze girdi. Evladım, kabir azabı kimilerine göre sadece bir mecazdır. Ama biz biliriz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabir azabından Allah'a sığınırdı. Bu boşuna mıydı sanırsın? İbrahim gözlerini kaldırdı. Peki kim bu üç kişi? Kabirde azap görmeyecek olanlar? Yaşlı adam elindeki tesbihi yavaşça çevirdi. Derin bir nefes aldı ve devam etti. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, üç kişi vardır ki Allah onların yüzünden kabir azabını kaldırmıştır. Bunlardan biri cihad eden yiğit mümindir. Diğeri adaletli ve dürüst bir yöneticidir. Üçüncüsü ise dili ve kalbi bir olan kimsedir. İbrahim dona kaldı. Sözlerin ağırlığı sanki yüreğine bir taş gibi oturdu. Dili ve kalbi bir olan diye tekrar etti. Çünkü o içten içe biliyordu. Kalbiyle söylediği birbirini tutmayan onlarca sözü olmuştu hayatta. Yaşlı adam konuşmasına devam etti. Cihad eden mümin sadece savaş meydanlarında değildir evladım. Nefsine karşı mücadele eden de bir mücahittir. Her sabah namaza kalkmak için nefsini yenen, harama karşı gözlerini kapatan, yalanla mücadele eden. Bunların hepsi cihattır. İbrahim başını önüne eğdi. Kendi hayatındaki mücadeleleri düşündü. Bir zamanlar faizle uğraşmış, haksızlıkla mal edinmişti. Şimdi bunlar birer yük gibi omzuna bindi. Peki ya adaletli yönetici diye sordu. Yaşlı adam başını salladı. Bir şirket yöneticisi, bir evin babası, bir sınıfın hocası. Her kim ki başkalarının sorumluluğunu taşıyor ve adil davranıyorsa Allah'ın nazarındadır. Bu kişi kimseyi ezmez, kimseye torpil yapmaz, mazlumu korur. İbrahim derin bir nefes aldı. Onun da yanında çalışan işçiler vardı. Bazen ödemeleri geciktirmiş, bazen haklarını tam vermemişti. Birden her davranışı gözünün önünden geçti. Sonra yaşlı adam üçüncü kişiye geldi. Ve en değerlisi, dili ve kalbi bir olan kişi. Bu dünyada çok insan vardır ki diliyle güzel konuşur ama kalbinde kin taşır. Ya da kalbi iyidir ama cesareti yoktur. Dili susar. Ama o kişi ki neyse odur. Sözüyle kalbi bir olan, işte o kişi nurla dolar kabirde.
İbrahim'in gözleri doldu. Bu sözler onu derinden sarsmıştı. Çünkü o hep içinden geçeni gizlemiş, bazen de menfaat uğruna doğrulardan sapmıştı. Yaşlı adam ayağa kalktı. Gecenin serinliği çökmüştü. Şimdi git evladım ama bu gece kalbinle konuş. Hangi tarafta olduğunu kendine sor. Henüz vakit varken kalbini düzelt. Çünkü kabir sessizdir ama hakkı haykırır. İbrahim yaşlı adamın elini öptü. O an ilk defa içinden gelen dürtüyle ezan vaktini beklemeden secdeye kapanmak istedi. Çünkü gecenin karanlığında ilk defa içi aydınlanmıştı. O gece İbrahim eve döndüğünde her şey aynıydı. Ama o artık farklıydı. Evinin sessizliğinde oturdu, düşüncelere daldı. Gözleri bir noktaya kilitlenmişti. İçinde yıllardır bastırdığı bir duygu yükseliyordu. Pişmanlık. Küçükken annesi ona Kur'an öğretmeye çalışmıştı. Cami avlusunda koştuğu günleri hatırladı. Ama büyüdükçe kalbiyle değil sadece aklıyla yaşamaya başlamıştı. İş, para, prestij. Kalbinin önüne geçmişti. Saat gece yarısını geçmişti. İbrahim yavaşça kalktı. Dolabın en arka gözünden yıllar önce hediye edilen ama hiç açılmamış olan bir Kur'an-ı Kerim'i çıkardı. Tozunu silerken parmakları titriyordu. Sayfaları çevirdikçe gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı ve o an bir ayet gözüne çarptı. Kim Allah'a yönelirse Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Sanki ayet doğrudan ona hitap ediyordu. Çünkü o karanlığın ortasında bir çıkış yolu arıyordu. Sabah ezanı okunmadan önce abdest aldı. Belki yıllardır ilk defa secdeye böyle içten kapandı. O an kalbinden sadece şu dua döküldü. Allah'ım, sen beni affet. Kabirde azap görmek istemiyorum. Ama henüz senin yolunu tam olarak bilemiyorum. Bildir bana, rehber gönder. Tam o sırada kalbinin derinliklerinden gelen bir hisle yaşlı adamın sözleri yeniden yankılandı. Evladım, dili ve kalbi bir olan kişi. İbrahim içinden geçirdi. Ben artık dürüst olacağım. Kendime de, insanlara da, Rabbime de. Ertesi gün İbrahim ofise gittiğinde yüzündeki ifade başkaydı. Çalışanları ona hayretle baktı. Genellikle ciddi ve mesafeli olan patron gülümseyerek herkese hakkınızı helal edin dedi. Muhasebecisini çağırdı, geçmişte yaptığı haksız ödemeleri tek tek inceledi. Hak yediği birkaç eski işçiyi bularak onlara tazminat gönderdi. Kimisi şaşırdı, kimisi ağladı. Ama İbrahim artık sadece adaletli bir yönetici değil, aynı zamanda kalbiyle dili bir olan bir kul olmaya karar vermişti. O hafta mahalledeki caminin imamına gitti.
Hocam, bir sohbet halkası kurmak istiyorum. Kabir azabını anlatmak, üç kişinin kim olduğunu açıklamak, gençlere ulaşmak istiyorum. İmam gülümsedi. İbrahim kardeşim, Allah senin tevbeni kabul etmiş gibi görünüyor. Şimdi sen başkalarının kalbine de ışık taşıyacaksın. İlk sohbet halkası o cuma günü başladı. İbrahim yaşadığı dönüşümü, hissettiklerini, duyduğu hadisi, yaşlı adamla yaptığı konuşmaları anlattı. Gençlerin gözleri doldu. Yaşlılar başlarını salladı. Herkes kabir azabının gerçekliğini bir kez daha hissetti. Ama asıl dönüm noktası bir gencin kalkıp şu soruyu sormasıyla geldi. Abi, peki biz nasıl bu üç kişiden olabiliriz? İbrahim o gün bu sorunun cevabını tam veremedi. Çünkü hala kendi yolculuğunun ortasındaydı. Ama bir şeyden emindi. Bu soruyu sormak bile doğru yolda olunduğunun işaretiydi. İbrahim artık yalnızca bir iş insanı değil, bir davetçiydi. Kalbinde açılan o ilahi pencere sayesinde çevresine ışık saçmaya başlamıştı. Gençlerin ilgisi artıyor, sohbet halkaları çoğalıyordu. Ama bir gün beklenmedik bir misafir çıktı karşısına. Yaşlı adam. Evet, o gece kabristanda konuştuğu adam bir sabah cami avlusuna gelip İbrahim'i selamladı. Evladım, kalbinle konuşmayı öğrendin mi? Diye sordu. İbrahim gözleri dolarak, henüz tam değil ama yoldayım dedi. Yaşlı adam cübbesinin iç cebinden sararmış bir sayfa çıkardı. Üzerinde Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi yazıyordu. Kabirde azap görmeyecek üç kişiden biri, kalbi ve dili bir olan kişidir. Diğeri Allah için sadaka veren ve bunu gizleyen kişidir. Üçüncüsü ise salih bir evlat yetiştirip onun ardından dua eden anne babadır. Hadis rivayeti sahih kaynaklardan derlenmiştir. İbrahim hadisin son kısmını okurken derin bir nefes aldı. Demek ki dedi, Allah katında kurtuluş sadece bireysel ibadetlerde değil. Gizli sadakada, kalpten gelen samimiyette ve geride hayırlı bir nesil bırakmakta. Bu sözler o gün tüm sohbet halkasında yankılandı. Gençlerden biri evine döndükten sonra cebindeki son parayı ihtiyacı olan yaşlı birine gizlice bırakmış. Bir diğeri babasına yıllardır söylemediği hakkını helal et sözünü ilk kez dile getirmiş. İbrahim ise daha büyük bir adım attı. Şehrin dışındaki bir yetimhaneye düzenli yardım yapmaya başladı. Ama bunu kimse bilmiyordu. Hatta o kadar gizliydi ki banka transferi bile başka bir isim üzerinden yürütülüyordu. Bir cuma gecesi yağmurlu bir İstanbul akşamında secdeye kapanmış halde dua ederken şunları fısıldadı. Allah'ım, adımı kimse bilmesin ama sen bil, sen gör, sen duy.
Ve o an kalbine şu düşünce düştü. Gerçek kurtuluş görünmeden yapılan amellerdedir. O gece bir rüya gördü. İbrahim rüyasında geniş bir araziye girmişti. Ne bir bina vardı, ne bir insan. Sadece üç ışık hüzmesi gökyüzünden yeryüzüne iniyordu. Işıkların altında üç kişi secde halindeydi. Bir ses duydu. Bu üçü kabirde azap görmeyecek olanlardır. İbrahim kendini oraya yaklaştıramadı. Ama kalbi çarptı. Bir ses daha geldi. Kalbinle dilin bir olduğu sürece, gizli sadakan yerini bulduğu sürece ve senin duan bir evladın dilinden döküldüğü sürece azaptan eminsin. Uyandığında gözleri yaş içindeydi ve o an anladı ki hayatının geri kalanı sadece kendi kurtuluşu için değil, başkalarının da bu üç kişiden olabilmesi içindi. Herkesin elinde birer not defteri var. Bugün diyor, üç kişiden biri olmanın yollarını yazacağız. Ama önce kendi kalbinize sorun. Gizli bir iyiliğiniz oldu mu hiç? Kalbinizle diliniz aynı mı konuşur? Kameranın açısı genişler, dinleyen kalabalık artar ve bir ses arkadan yükselir. Ben bu üç kişiden biri olmak istiyorum. Kabirde azaptan kurtulan o üç kişi. Artık bu üç kişi sadece birer hadis değil, İbrahim'in hayatında ete kemiğe bürünmüş bir hakikatti. Bir, kalbi ve dili bir olan kişi. İbrahim'in içi neyse dışı da oydu. Kimseye gösteriş yapmadan Allah rızasını gözeterek yaşamayı öğrenmişti. İkili oynamamış, kimseye yalan söylememişti. Kalbi ile dili arasında bir perde bırakmamıştı. iki. Gizli sadaka veren. Onun yaptığı yardımları kimse bilmedi. Banka kayıtlarında adı yoktu. Fakirlere ulaştırılan zarflarda imza yoktu. Ama Allah biliyordu ve bu biliniş insanın kurtuluşundaki en sessiz ama en güçlü anahtardı. üç. Salih evlat yetiştirip onun duasını alan. İbrahim belki evlat sahibi değildi ama birçok gencin manevi babası olmuştu. O gençlerin duaları her gece semaya bir ok gibi yükseliyordu ve belki de kabir karanlığında ona güneş gibi doğacaktı. İbrahim bir gün sabah namazının ardından camide uzun süre secde halinde kaldı. Müezzin yanına yaklaştı. İbrahim abi dedi ama cevap gelmedi. O secde onun son secdesiydi. Ölüm sessizce gelmiş, onu secdede bulmuştu. Arkasında ise ne mal ne şöhret. Sadece sessiz sadakalar, ihlaslı dualar ve gençlerin kalbinde bir dua bırakmıştı. Allah'ım onu kabirde azaptan koru. Çünkü o bize bu kurtuluşun yolunu gösterdi.
Cenazesi kaldırıldığında arkasında binlerce insan vardı. Kimse onun yardım ettiklerini bilmiyordu. Ama yardımı alanlar bir şekilde haberdar olmuştu. O gün şehirde beyaz kefenli bir öğretmen konuşuluyordu. Bir gün sen de bu dünyadan gideceksin ama senden geriye ne kalacak? İsmin mi? Malın mı? Yoksa kalbiyle dili bir olan bir mümin olarak sadakanla, yetiştirdiğin salih bir evlatla, kabirde azaptan kurtulan bir kişi olarak mı anılacaksın? Allah'ım bizi de o üç kişiden eyle.